Uçak firması söyle bana. Uçak firması söyle çok seri.
Airlines.
Tamam.
O uçak firması da değil muhtemelen ama.
Tamam.
Boeing.
Pegasus'un saygıdeğer yolcuları.
Allah belanı vermesin.
Pegasus'un saygıdeğer yolcuları.
<laughs>
Yolculuğumuz Erangel'den başlayıp Koer istikametinde devam edecektir. Solumuzda military base.
Ya şu malı alın ya.
Oğlum ne diyorsun lan?
Solumuzda military base. Sağımızda Pochinki bulunmaktadır. İyi yolculuklar dileriz.
Bu çocukta hep bir muavinlik vardı zaten.
<laughs>
Ne zaman kola alsak abi muavin gibi ben doldurayım deyip kolunun altına koyardı kola şişesini.
Şuraya geldim uyuyamıyorum ben ya.
Gelmeyeceğim. İnat değil mi?
Uyuyamıyorum ki.
Ayrıca bir uçak firması söylediğince ben uçak üreten bir firma düşündüm Faruk.
Abi sen niye o kadar büyük düşündün?
Bu kadro ağır silah bilmiyorsun.
Oğlum ne bileyim Türk Hava Yolları, Pegasus falan düşünmedim ben yani. Soruyu yanlış sordum.
Aa benim mekana indim.
Pegasus reklamı iyi.
Abi karşıdan da girdik ya.
Şimdi üstümüzde dörtlü var. Arkamızda üçlü var. Dörtlü var yine.
Ben yine kuleye uçtum. Kuledeyim.
Abi iner inmez niye? Aa fişek buldum.
Oğlum oha. Orta C'ye bak.
Düşman görüldü.
Orta C'ye gidiyordum. Nasıl geri döneceğimi şaşırdım ha.
Abi çok uzaktayım. İnşallah gelmek zorunda kalmam.
İçeri gir içeri.
Sana doğru gelen biri var ha kuleye.
98.
I need a backpack.
M24'üm var, gelsin.
2-3 mermi yedi bende. 2-3 mermi yedi benden.
C tarafından mı çıkacak kuleye?
Aynen C tarafındaki merdivenlerin oradan geldi.
Gelsin. Görmüyor beni. Geldiği gibi bütün loot'unu alacağım şimdi bak.
Hiç loot'u yok.
<laughs> Ağız.
O UMP ile ben 2-3 mermi attım ona.
Tamam, merdivenden toplaya toplaya gelecek ya o şimdi. Geldiği gibi alacağım onu.
Oha!
Malzemeler bende.
Burak Demir ne oldu?
Lan, lan adam görmedim bile. Evin içindeyim, açı da yok ha. Beyler buraya bir rush sesiyorum ben bu arada. Beni bir kaldırsanız mı? En alt kattayım ben.
Geldim geldim geldim. 3 mermim var, 3 mermim var. Beni koru Furkan abi.
Lan niye kafası... Ya kafasına sıktım ya. Kaskım yoktu, onun kaskı deldik ya.
Adam karşı orta C'den çıkıyor işte. Şurada 556 var.
Düşman görüldü.
Bayağı.
Oğlum.
Lan.
Kardeşim sıkıyorsun da. Ya şu kit mit bir şey olan var mı bu arada ya?
Ben buraya geliyorum.
Gel bırak abi.
Ya işte benim ekran küçük. Ben telefondan oynuyorum ya. Şu an oradaki adamları hiç göremiyorum ya.
Bir bomba geldi lan buraya.
Orta C'de adam var ya.
Rush'a geliyorlar ha.
Gelsin bakayım ya bir aşağı.
Gelemezler şu anda.
Bir göreyim onun başını bir.
Orta C'den atmıyor da bombayı.
Tamam gelemezler ama.
Malzemeler bende.
Ben 416.
Şu orta C'ye basmamız lazım ya.
Orta C'ye mi?
Evet.
E basalım.
Ama çok tehlikeli. <laughs> Adam en az 3.
İndim ben aşağı.
Bas bas bas.
Bakın basıyorum. Alt katta. Sistir umarım bu. Oo, alt kat dolu.
Ben de bu taraftan girdim.
Önümde var ya en az 2 kişi koştu.
Oğlum nasıl alt kattan lan? Üst kattan iniyor adam şimdi. Karşımdaki şuradaki merdivenden inecek. Orada. Faruk dikkat et.
Arkam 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 arkam.
Oğlum odada da pusu var lan. Faruk senin iki kişi dediğin yere sıçam.
Vay.
Dört kişi çıktı içeriden.
Ben 3 kişi dedim zaten.
Tamam.
Dört kişi çıktı kardeşim, bu nedir ya?
Tamam.
Abi beni bir...
Ben iki kişiyi aldım burada.
Yan C'den gelen var. Yan C'den gelen var.
Faruk ne yencesi, adamlar osursa öleceğim.
Dur ben şey atacağım sana.
Bekliyorum abi.
Ah.
Orta koridorda durun. Orta koridorda durun. Bomba atarlarsa diye. Geliyorlar. Geldi.
Gelmesinler. Geldi.
Ben bu merdiveni aldım. O taraf sizde.
Oğlum oha.
Düşman görüldü.
Oha! Yok yok bu adam şey.
Kafaya attı direkt.
Ha, sana sıkarken solda ben görüş açısına girer girmez bir tane de benim kafaya.
Uf. Abi neredesiniz? Hepiniz mi öldünüz?
Faruk adam 3 kişi headshot atarak girdi içeriye.
Yok hile olmama şansı yok.
Senin haberin var mı?
Neden biliyor musun? Sana sıkarken ben görüş açısına girince şöyle oldu bak.
Abi tek başıma o kadar iyi çatıştım ki orayı.
Benim kafaya attı sana döndü.
Yerdeki adama sıkarken birden bana sıktı. Full can gitti ya.